MasterChef'te inanılmaz kurgu olayı.
TV8'in sevilen programı MasterChef yarışmasında bildiğiniz üzere her hafta kırmızı ve mavi takım karşı karşıya geliyor. Her gün oynanan yarışların sonucunda eleme potasına girecek isimler belirleniyor ve haftanın son günü bir kişi aramızdan ayrılıyor. Ayrıca şunu da hatırlatalım, izlediğimiz bölümler geriden geliyor. Yani her haftanın çekimi önceden tamamlanmış oluyor. Bu nedenle elenen yarışmacı gizli tutuluyor. Yarışmada farklı şehirlerde çekimler de yapılıyor. Elenen yarışmacının kim olduğu anlaşılmasın diye MasterChef ekibi bir yere çekime gidecekse geçen haftanın elenen yarışmacısını da yanlarında götürüyor. Ekip havalimanında veya gittiği şehirde insanların fotoğraf çekip paylaşmasının önüne geçemediği için tam kadro gidip kimin elendiğinin bilinmesinin bu şekilde önüne geçiyor.